Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> TikTok <clears throat> sesim biraz bozuk. Benim evimde mi? Benim evimde ne yapıyor? Neyse arkadaşlar, bugün benim evimde partim vardı. Ben neden bilmiyorum. <clears throat> Kullanıcının evi diyordu. Herhalde evimin içinde. <clears throat> Buralardan şurada hemen <laughs> Bokçuk TV açalım. Yok. <laughs> Yok. Arkadaşlar bu kızı neden bu kadar takıyorsun diye sonra benim <laughs> sorarsanız hemen sormadan ben cevabını vereyim. Ablam tek ikisi istiyordu. Ve bu kızda da vardı. O da Nora istedi ama Nora ablamdaydı. Ablam da girince malum bu kıza çıktı. Ay Maya yeni şeyler alıyor. Büyük ihtimalle video çekiyordur. Biraz davet edelim, belki gelir. Ben ama arkadaşlıklardan mı çıkardılar? Lara oyunda değil mi? Lara, Lara, Lara. Ama ya sevinmiştim o kadar. Bence bu çocuktan alırız ya. Şu Ömer'den. Ay Lara çıkma ya. Ara ara arkadaşlar Maya ablayı ziyaret etmeye çalışıyorum. Belki kendini online yapar diye. <clears throat> Sesim de çok çıkmıyor. Ay Ömer, Ömer gitme Ömer, Ömer, Ömer. Ömer deyince arkadaşlar sinirlensim geliyor. Bizim sınıfta da bir tane Ömer var da. Gıcık olduğum birisi. Çocuğum boyundan büyük hayvanlara şey yapmışsın. Ömer hadi. Bakın şuradan şurada şunu şöyle dokunacaksınız. Sonra gideceksiniz. Bir dakika arkadaşlar, size de atayım. Ben ha. Ki benim vardı. Heh, Ömer, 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 Mesto. Ömer, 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 Ömer döner, ot, Ömer döner. Ömer kabul et. Ömer. Pamuk şeker <laughs> koymuş bir de adını ya.
Ömer ona vermeyi düşünmüyorsun değil mi? Biz de insanız ya hani biz de istiyoruz. Daha zengin sana Noor'u vereceğim. <gasps> Sakın. Bana. İnşallah banadır. <gasps> Verdi mi? Verdi mi? Verdin mi? Verdin mi? Verdin mi? Bana verin be. Hadi be bana verin be. Bak heh, tamam tamam. Kıza vermemiş. Şükür. Ömer sende kaç tane tilki kiti var be? Bir an kıza da verdi sandım. Evladım. İnsan evladı gelsene şuraya. Arkadaşlar çocuk çıldırdı. Neyse Maya ablayı yine ziyaret etmeye çalışalım. Yine giremiyoruz. Ya ama Lara neden çevrim içi değilsin? Neyse başka bir partiye gidelim. Daha hiç partiye falan gitmedik. Orada inşallah verirler diye düşünüyorum. Aa Nazlı Nazlı Nazlı'yı merak ettim. Ay Nazlı'ya gidemedik. Diego what? Heya mı? Heya ne değişik isim kız. Özgüş TV. Arkadaşlar yani Özge ablanın ismini sanki bir tık <laughs> ama bir tık. Bakalım. Neden kimsenin partisine gidemiyorum? Bakın en sonunda alta kaydıracağım diyecektim ki Jüpiter miydi? Jüpiter XD miydi? <laughs> Yardıma koş şükür. Ben Arslan kızı çok seviyorum. Bakın Tilki kitiniz varsa verir misiniz değil. Lütfen verin. Şimdi Dolpi Molpi var. Şimdi bunları hiç alamam. Şunu şey, yani arkadaşlar genel şey değil de yani tilki kiti almaya çalışıyorum. Ama özellikle sadece tilki kiti değil. Elif Su.
Çıkıyorum ha. Bakın çıkıyorum, iyi düşünün. Bakın çıkıyor. Jüpiter buradaymış. Arkadaşlar çıkıyorum. Ben genellikle böyle yapıyorum. Mesela bıraktığım zaman ve gidemiyorum. Sözler gizler niyetleri belki. Maşallah. Allah dolple dol konuşmayı unuttum. İşte onları artık. Mor bota yani. Mor botanın aynısı. Hı. Dolphin. Bakın tek de anladınız değil mi? Kuzenim. Ay bunu şey yapmıştım. İsimden dolayı kabul etmiyorsanız yani bir tık üzülebilirim. Arkadaşlar daha pek video atmadığım için yani beni tanımıyorlar. Arkadaşlar bu videonun açıklamasına ismimi, PKX'deki ismimi ve numaramı yazacağım. Adımı ve numaramı oradan bakıp beni arkadaşlara ekleyebilirsiniz. Hepsini elimden geldiğince kabul etmeye çalışacağım. Bayağı alta gidelim. Şöyle. Mesela en alttaki. Queen Elif. Değil. Onun altındaki. Bakalım. <laughs> Şimdi inşallah gidebiliriz. Logo. Ay bu ne bomboş parti. Oo, şu malzeme. Oo, tilki kiti de var. Hayır yanlış kişi yaptım. Ha, Maria'ya yazmışım. Tamam. Hemen bakalım. Karşıda ne var? Tabii benim patenim var. O yüzden atlayabilirim. Oo. Buradan da girebilirdik direkt. Yani enayi olmayan buradan girebilirdi. Yani hiç yani mesela aman tanrım buraya sıkıştım, nasıl çıkacağım? Çıkacağım. Bir aletiniz vardır illa uçabilen ama kız yani beynini kullanmış da buraya çıkma yeri yapmış. Yani girsin diye bir daha çıkamasın diye değil.
İşte ben miyim lan kaybeden? Ha ben miyim? Neyse. Arkadaşlar birisi bana lütfen ha. Bu tilki olan değil ki ya. Şimdi sen botoyu göster, ben sana pet göstereceğim abi. Okey miyiz? Varmış. Olması sanki kabul edecekti. Neyse. Şu Pumps'a deneyelim. Zaten buradan da geçebilirsiniz. Patenle çıkmaya çalışıyoruz. Patenle çıkamıyoruz. Yine dediğim gibi kız beni kullanmış. Arkadaşlar bakın Tilki çok değerli bir hayvan. Bakın. Yani değerli derken pek kimsenin umurunda da değil ama alanın affedersiniz şeyi kalkmış yani. Anladınız siz. Yani çok da şey konuşmak istemiyorum ama arkadaşlar gerçekten çok şey yapmışsınız ya. Yapıyorsunuz. Siz değil. Yani aranızdan olabilir belki kötü niyetli insan falan varsa. Çünkü arkadaşlar baya baya bir yani şey nasıl desem yani vermiyorlar nedense. Bende vardı ondan. Neden attın istek? Tilki kiti. Kızın adını görmedim. Ha Bade. Ama binek değil. Evet yine uçuyoruz. Gel Maria, gel Maria. Maria, Maria, Maria. Maria, Maria, Maria. Ha. Bu kız ne kadar zeki ya. Oo Maria aynı yere düştük. Bir tilki kitini alırız. Gel Maria, atlayamıyorsan da oradan yani ne diyeyim sana. Şimdi illa bu kızın yanına gideceğiz. O bana mı şaşırdı? Takipçilerim olabilir mi? Ben neden durup durmadan arabaya basıyorum? Şimdi çıkamayacağımı biliyorum ama deneyeceğiz. Denemeye gerek yok. Çıkamadık. Bu Bade neden tilki kitisini gösterip geri çekti? Ben hala onu anlamış değilim. Hava atmaya mı çalıştı? Anlamadım. Ha Bade. Bak. Lütfen tilki kiti. Lütfen tilki kiti. Lütfen. Ama lütfen yani.
Abla neyin kafasını yaşıyorsun? Al bir tane daha binek yaparsın. Bak mor veriyorum. Ama oldu paşam başka derdin. Tilki kiti. Arkadaşlar bu arada biraz dileniyor gibi oldu. Arkadaşlar. Ya şimdi ya da hiç. Arkadaşlar sonra deyip kandırıyorlar. Bak bu kız Maria yine yanına tilki kitini. Bak ne dedim? Maria de kabul et ya. Heh. Kalbim seninle bilmem. İnşallah Maria iyi kalpli birisindir de amin verirsin. Et artık şu isteği. Kabul. Abla biz de YouTube videosu çekiyoruz. Saat yalandan 20. Saat 20.00 ne alaka? Saat 21:50. 22 diyelim. Etmiyor. Ne yapsam ne etsem kabul etmiyor. Video konusunu değiştireceğim artık. Nasıl tilki kiti alamadım. Ay bakın şurada iki tane tilki kitisi olan var ya. Ay ne kadar konuyu uzattılar ya. Verin siz de rahatlayın, alın yana oranız. Yine bunlar bir iş peşinde ama. Bak şimdi Maria yine yanına tilki kitisini çıkaracak. Ne diyorum? Arkadaşlar bakın bu tilki kiti olayı nasıl başladı biliyor musunuz? Benim anne ablam bu tilkisiyle tilki kiti hayranıydı. Ama öyle böyle değil. Bayağı seviyordu. Sonra dedi ki bana tilki kiti alalım ama kime atsak vermiyor. Kime? Maria. Kime atsak vermiyor arkadaşlar. Sonra bize zaten o günden beri hayran. Ay bunlar takastalar. Bu buna tilki kiti verecek. O da ona verecek. Ay illa bunu yaptıracaklar bize. Lütfen diyor. Ne diyeceksin? Hayır de, hayır de. Ay bu ne be? Herkes dans mı ediyor? Ay bismillah. Ay bis. Woo! Ay Allah beterinden korusun. <laughs> Ay ay. Böyle bir dans var mıydı ya? PKX'de.
Özge ablam dediği gibi PKXD olalı böyle şenlik görmemiş. Aa, panda. Panda diyor, panda diyor, panda. Bende var. Bende var. Bende panda var. Heh, bak böyle dans var işte. Panda var, var bende. E bana var dendi. Bana var dediler. Abla. Abla. Heh, tamam tamam tamam. Kıpırdama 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 takıldama. Şimdi o ikisini çıkarsın, ben yine alacağım. İnşallah amin. Hayret, çıkartmadı. Logo. Hey. Gitme. Duydun mu beni, bitemezsin. Arkadaşlar video 16 dakika oldu ve bu hala vermiyor. Abla lütfen. Hayır, çıkma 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 çıkma. Çıktı mı çıktı mı çıktı. Aa, güzel yerde durdu. Dur, Maria yanına gel. Şimdi Maria isteğimizi nasıl kabul etti? Ay, etmiyor. Ne yapsam ne etsem kabul etmiyor. Lütfen artık kabul et. Ben de biraz sevindim bana istek attı diye. Allah. Bir şey diyeceğim. Bunu... Aha. Bir dakika, arkadaşlık isteğimi kabul etti. Özür dilerim. Bak, benim arkadaşlık isteğimi kabul ettiysen yemin ederim takasımı da etmen lazım. Etmek zorundasın. Hayır. Çıkın şuradan. Lütfen. Lütfen. Hayır. Maria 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 Mami mami green green mami dolami. Neyse, o kıpırdadı an basacağım. İstek atacağım. Ay. Hadi artık. Bitmedim hala takasını. Ne doğru alıştım yerimden. Üf, Maria ama senin de çok oldun.
Ya kabul et şunu artık ya, yeter ya. Ah, kalbim. Maria kalbim bile ne art. Maria kalbim arttı. Aa, bu da Allah'tan bir pet gelmiş. Vallahi ya. Abla istek atıyoruz. Kabul etmeyecek misin? Ama ayıp oluyor. Logo. O Maria nerede o Maria? Bir dakika. Sadık. Sadık dost takas etmek istiyor musun? Nerede? Heh. İstiyor musun? Nerede? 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 Demiyorsa boşa dökülen yaşlar sandım hep kalacağız. Demiyorsa boşa. Aha! Kendisi bana attı. Hayır hayır, lütfen çıkma, lütfen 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 lütfen, cam bardağı konsun lütfen. Hangi? Panda. Sadece panda mı istiyorsun? Gökkuşağı diyor. Abla senin kafada bir sorun olabilir mi? Arkadaşlar yapmayın böyle ya. Ama ben senin yüzünden buradan 2 saat pet çıkarma. Maria. Nasıl sende tilki kiti yok? Sabahtan beri ismini öğrendim artık. Numaranı bile ne öğreneceğim? Ona ancak bu gelir. Adil oldu mu sence? Bu yeni diyor. Bu da eski. Deli midir nedir? Al, al bu gelir ancak.
Tilki kitiyi ver. Yoksa vermem. Bak. Tilki kiti. Sende var. Bak onaylayıp durma şunu. Tilki kiti diyorum ya. Arkadaşlarımız bitsin. Maria anlamıyor ki ama ya. Arkadaşlıklardan çıkarmazsa benim de adım Havvanur değil. Ben ne dedim? Demedim mi arkadaşlıklardan çıkaracak diye. Yeter, istek falan atmıyorum ya. Çıkıyorum partiden. Bakalım kimler oyundaymış. Ay az önce tüm ülke oyundaydı. Şimdi bir kişi kalmış. Zaten Lara da oyunda olur inşallah bugün. Ay ne oldu bismillah. Bakın arkadaşlar, son kez giriyorum. Son birkaç kere istek atacağım ve çıkacağım Maria'ya. Son birkaç kere bence. Son birkaç kere. Şükür bitti parti. Dağılın, dağılın, dağılın. Maria gelsen. <clears throat> Arkadaşlar yani videoyu iptal etsem mi etmesem mi bilemiyorum. Yani çünkü tüm video yani Maria'ya şey yapmakla geldi. Çekebilirsem söz yarın size <clears throat> iki video çekebilirim. Özür hatırına. <clears throat> Çünkü arkadaşlar böyle isimler koymuyorum. Koyduğu isme bakın ya. Allah bir koymuştu. <clears throat> Yoluna taş koydum yokuş aşağı. Ellerim olma diye. <clears throat> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.